Hepiniz hoş geldiniz sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. 2022 yılının Ocak ayına ait olarak genel bir açıklamasını yapacağız sizlerle birlikte. Bakalım aslan burçlarına ve yükselen aslanları Ocak 2022 yılında neler bekliyor? Maddi alanları, iş alanları, kariyer, sağlık, aşk, evlilikle ilgili sizleri neler bekliyor Ocak ayında? Hep birlikte göz atalım. Bana destek olmayı, kanalımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bütünün hayrına olsun diliyorum ve hemen yorumlamaya başlıyorum. Şöyle fincanımın içini sizlere göstereyim. Şöyle daha net sanırım. Evet sevgili aslanlar, Ocak ayı boyunca biraz rutin hayatınızı gözden geçirebileceğiniz bir süreç olacak. Biraz sağlık konuları ile ilgili doktora gidip kontrollerinizi yaptırabilirsiniz. Bir takım tahlillerle uğraşabilirsiniz. Yeme içme düzeninizle ilgili değişikliğe de gidebilirsiniz. Spora başlayabilirsiniz. Biraz rutininizden daha farklı şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Kısacası kendinize daha iyi bakacağınız ve daha özenli olacağınız düzenli bir yaşama adım atabilirsiniz Ocak ayı boyunca. Şimdi akrabalık ilişkilerinizde bir düzenleme getirebilirsiniz. Hayatınızdan bir takım insanları ekarte edebilirsiniz. Yani evet, bana artık bu kişinin bir faydası yok, aksine zararı var diyerek onlarla yollarınızı ayırabilirsiniz. Sorumluluk alanlarınızda, iş ortamınızda, günlük işlerinizde ve sağlıklı çalışma alanlarınızda biraz daha yoğun ve enerji harcamanız gereken bir süreç olabilir. Özellikle kariyer beklentilerinizi biraz daha sizi destekleyecek olan gelişmeler yaşayacaksınız. Ya ben burada güzel bir kalp görüyorum. Bekar olanlar varsa, hayatında herhangi bir ilişkisi olan yoksa Ocak ayında güzel bir ilişki, flörte başlayabilirler. Hayatlarını alacak olan kişiyi tanımak isteyebilirsiniz. Veya platonik olarak yaşadığınız bir aşk hayatınız varsa bununla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Çünkü o kadar güzel bir kalp çıkmış ki bembeyaz. Size ne kadarını şuradan gösterebilirim bilmiyorum ama eğer görebilirseniz şurada ben muhteşem bir kalp görüyorum. Güzel bir ilişki başlangıcı olacak. Evli olanlar için de muhtemelen evlilik hayatlarında güzel gelişmeler olabilir. Mutlu olacağınız, daha böyle birlikte geçirebileceğiniz bir zaman dilimi de olabilir. Ama güzel ilişkileriniz olacak. Partnerinizle olan ilişkilerinizde ve ortaklıklarınızda bireyselliğin ön plana çıkacağı, bazı fikirlerin gündeme geleceği bir süreç olacak Ocak ayı boyunca. Yenilikçi ve özgün konularla ilgili anlaşmalar, imzalar söz konusu da olacaktır. Anlaşma imzalanması halinde Ocak ayının 25'inden sonrasında dikkat etmenizde fayda var. Çünkü tam o süreçten sonra retro olacak ve retro da tabii ki herkesi etkilediği gibi sizleri de etkileyecek. Bu da yakın ilişkilerde bulunan kişilerle Bazı konuları çözüme kavuşturabilirsiniz. Bazılarınızı hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Kendinizi açıkça ifade etmek için güzel ve uygun bir dönem olacak Ocak ayı sizin için. Özellikle bu retro süreci. Ocağın 15'inden sonra da yine bir dolunay olacak ve bu dolunay da tabii ki sizleri de etkileyecek. Biraz iç dünyanızda inişler, çıkışlar, bir karamsarlıklar, kafa karışıklığı yaşamanıza neden olacaktır. Kendinizi ruhsal açıdan kapana kısılmış gibi hissedeceksiniz. İçinize dönüp insanlardan uzaklaşmak olabilir, hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Biraz hani agresif depresyon gibi bir süreç yaşayabilirsiniz. Biraz kendinize zaman da ayırabilirsiniz. Çünkü insanlardan artık biraz daha böyle uzaklaşmak, yalnız kalmak, zihninizin ve bedeninizin biraz daha kendi benliğiyle kalmasını istediğiniz bir süreç olacak. O yüzden insanlarla diyaloğunuz biraz gerileyebilir. İş ortamında günlük yaşamdaki rutinleriniz de sizin için büyük bir stres kaynağı aslında. Bazı işlerde gecikmeler olabilir, ertelenmeler olabilir. Bu ertelenmeler sizin canınızı sıkabilir. Hani artık bitmedi mi? Her gün aynı sorun mu? Her gün sevkiyat mı gecikti veya her gün yine bu problemle mi yaşayacağız diye bazı rutinleriniz varsa bunlar size biraz stres yaratacaktır. Hem ruhsal hem de fiziksel olarak sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir süreçte. Kontrollerinizi kesinlikle ihmal etmeyin. Aksatmadan doktorunuza gidin, konuşun. Biraz hayatın akışına, iş temponuza ara verip kendinize biraz zaman ayırın. Sağlıkla ilgili kendinizi kesinlikle aksatmayın çünkü sonrasında çözümlenmeyen sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Partnerinizle veya ortaklığınızla ilişki alanınız biraz daha değişebilir. İlişkilerin içerisinde daha özgürlükçü tavırlar da sergilemek isteyebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz ilişkilerden özgürleşmek, ilişki içerisindeki sınırlarınızı artık belirlemek, kendi kararlarınızla bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Çok fazla müdahale edilmesini istemeyeceksiniz. Hayatınızda sizin için önemli olan kişilerin ihtiyaçlarına zaman ayırmanız gerekiyor. Yani birinin size ihtiyacı varsa, biri sizden bir destek istiyorsa bununla mutlaka bir el uzatın. Çünkü belli ki sizin yardımınızla ayağa kalkması gerekiyor. O yüzden sizin kapınıza gelmiştir. İş hayatınızda hareketlilik kazanacak, temponuz yükselecek, geliriniz yükselecek, belki bir maaş artışı, belki bir ikramiye vardır ama güzel bir para elde edeceksiniz. Hatta bu para toplu olarak sizlere gelecek. Birçok projelerinizin teslimat tarihleri yaklaşmış olabilir. Ödevlerin, yani üniversite öğrencisiyseniz mevcut ödevlerinizi tarihi yaklaşmış olabilir. Biraz bunlara ağırlık vermeniz gerekiyor. Hep askıya aldığınız, ertelediğiniz, işte yarın yaparım, bugün kalsın, bugün olmadı, yarın yaparım diye hep ertelediğiniz şeylerin artık zamanı yaklaştı. Bir an önce silkelenin ve gerçek hayata bir dönüş sağlayın.
Gerginlikler yaşayabilirsiniz. Yüksek enerjinizi atmanız gerekiyor. Fiziksel ve ruhsal sağlığınızın artık bir araya, yani dengelenmesi gerekiyor. O kadar çok ruhunuz ve bedeniniz ayrı yaşıyor ki aslında şu anki süreçleri, artık bunların birleşip bedenin ve ruhun bir olduğunu anlamanız gerekiyor. Bedeniniz ve ruhunuz aynı şekilde adım atması gerekiyor. Biraz spora yönelebilirsiniz. Egzersiz yapmak, yürüyüş yapmak, temiz havada meditasyon yapmak sizlere çok daha iyi gelecektir. Şimdi açıkçası tabağınıza baktığımda çok karamsar şeyler yok. Hatta şöyle <laughs> göstereyim sizlere. Sizlerce ne kadar aydınlık olduğunu anlayacaksınız. Retro yaklaşıyor, yalnız sadece bir retro süreci biraz sizleri zorlayacaktır. İlişkilerinize geri dönüşler yaşayabilirsiniz. Eğer ayrıldığınız bir ilişkiniz varsa, nişan attıysanız veya evlilik kararınızı askıya aldıysanız bununla ilgili güzel gelişmeler alacaksınız. Hatta artık yuvadan uçma vaktiniz gelmiş. Çünkü kuş kanadını açmış. Şurada bir kuş var. Hatta ayağına da böyle bir nasibinin kısmetini almışsınız aslında. Kuşun ayaklarına bağlanmış. Nasibiniz uça uça sizlere geliyor. İletişim ve diyaloglarınızda biraz da yanlış anlaşılma olasılığınız olabilir. O yüzden seçtiğiniz kelimelere ve cümlelere çok dikkat edin. Sizin söylemek istediğinizi insanlar çok farklı yerlere çekebilir. Bu da ister istemez canınızı sıkacaktır. Bazı sorunlar var ve bunları siz tamir ederek onarmaya çalışacaksınız. Başarılı da olacaksınız. İyi bir kapı açılacak sizler için. Hem bu işle alakalı hem de flört alanlarınızda, ilişki alanlarınızda da güzel bir gelişmeler olacak. Dediğim gibi genel bir toplamaya çalışırsak bekarlar ve ilişkisi olmayanlar güzel bir aşkla karşılaşabilir, ruh eşiyle karşılaşabilir. Sağlığınıza kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Manik depresyondan bir an önce kurtulun. Hayat sizin düşündüğünüz kadar karamsar değil. Bakış açımızı değiştirerek farkındalığımızı atmamız gerekir. Bunu da önce kendinizi topraklayarak başlayın. Yani topraklanmak, kendinizi negatif enerjilerden arındırmaktır. Nazara gelenler varsa, göze gelenler varsa kendini mutlaka topraklasınlar. İşte evet, abdest almak sizlere topraklanma olarak gelebilir. Bunu yapabilirsiniz. Gerçekten bir toprakla uğraşabilirsiniz. Hobi edinebilirsiniz. Veya meditasyon yaparak ruhunuzdaki o ağırlığı, kara bulutları önce farkındalığınızı yaratarak kurtulabilirsiniz. Ben çünkü birçok seanslarımda gerçekten öncelikle seansa başlamadan önce abdest alarak kendinizi topraklayın diyorum ki benim gönderdiğim enerjileri hem daha net bütün hücrelerinizi hissedin hem de daha sağlıklı bir çalışma olmuş olur. Gerçekten topraklanmak basit gelebilir sizin için ama inanın etkileri o kadar çok fazla ki. Size çok iyi gelen doğal taşlar da alabilirsiniz. Bunlar da sizin üstünüzdeki negatif enerjileri alacaktır, temizleyecektir. Farkında değiliz ama enerji sisteminde parasal yönlerinizde bir tıkanıklık varsa bunlar aşılabiliyor. İşte anne karnından bugüne kadar gelen herhangi bir blokaj varsa bunlar temizlenebiliyor. Sizin iş hayatınızla ilgili bir sıkıntınız varsa bunların temeline inerek temizlenebiliyor. Size basit gibi gelen şeyler aslında çok kıymetli seanslardır. Burada seanslarımı övmek için anlatmıyorum. Sadece içinde bulunduğunuz o karmaşık, karanlık ruh halinden bir an önce kurtulmanız, bakış açınızı değiştirerek farkındalığınızı arttırmanızı istiyorum aslında. Bununla ilgili de ileriki günlerde bir canlı yayın da yapacağım. Hep birlikte toplu bir arınma seansı olacak. Dilerim beni takip edenler varsa seanslarıma, ücretsiz grubuma da dahil olabilirler. Çünkü o kadar parlak gelecekler varken atalardan gelen, anne karnından gelen, kıtlık bilincinden gelen birçok konu aslında sizlerin gelişmesini, yükselmesini engelleyen konulardır. Eğer yorumum sizlere uyduysa kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Size uyan kısımları sevgiyle kabul etmenizi, uymayan kısımları da evrene iade etmenizi istiyorum. Bütünün hayrına olsun. Şubat ayının yeni yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.